Bugün size su denemesinin nasıl geçeceğinizi göstereceğim. Dikkat edilmesi gereken nokta şu ki, denemede su göğsümüzdeki parlak noktaya kadar gelmediği sürece karakterimiz kararmayacak, bu yüzden cüce maskesi takmayın. İlk olarak suyun geri çekilmesini bekliyoruz. Su geri çekildiğinde harekete geçiyoruz. Ancak çok hızlı koşmamaya dikkat edin ve sonra ilk taş sütunu yakın. Su denemesinde üç güvenli alan var: taş sütunlar, buz parçaları ve suyun ulaşamayacağı yüksek yerler. Ardından sol ön taraftaki taş sütununa bakıyoruz. Su geri çekildiğinde ona gidip yakıyoruz. Sonra sağa doğru yönleniyoruz. Biraz bekledikten sonra su tekrar çekildiğinde taş sütununa doğru gidip yakıyoruz. Orada da bir taş sütunu var, su çekildikten sonra gidip yakıyoruz. Yolumuz üzerindeki engellere çarpmamaya dikkat edin. Su tekrar çekildiğinde oraya koşarak ilerleyin ve biraz bekleyin. Çünkü yeterli zaman yok. Zeminin net bir şekilde görüldüğü anda hareket ederek taş sütununu yakın. Suyun geri çekilmesini bekleyin, ardından yüksek noktaya doğru gidin. Düşmemek için yön tuşunu geriye doğru çek. Hareketleri yavaş olanlar burada bekleyebilir, hızlı olanlar ise devam edebilir. Oradaki büyük mumunu en sona bırakabilirsiniz. Buzun kenarına geldiğinde zıplama tuşuna ardışık olarak basarak geçmeyi de deneyebilirsin. Ancak bu yöntem biraz zor. Bu konuma ulaştıktan sonra beyaz alan boyunca yürüyün. Burada biraz bekleyin, sonra koşarak ilerleyin. Bu noktaya geldiğinizde buz parçasına doğru atlamaya hazırlanın. Yön tuşunu geri çekin ve buzun üzerinde dengeli kalmaya dikkat edin. Taş sütunun yönünü belirledikten sonra, su çekildiğinde zıplayarak taş sütunu yakın. Sonraki buz parçasına geçmek için suyun geri çekilmesini bekleyin. Bu bölge su yüzüne çıktığında yola çıkıyoruz. Hemen hareket edip zıplayarak diğer buz parçasına çıkın. Önümüzdeki alan göründüğünde oraya zıplayın. Ardından sola doğru zıplayarak buz parçasına çıkın. Bu, su denemesinin en zor bölümü. Su çekildiğinde sağa zıplayarak sonra yüksek yere çıkın ve bir sonraki buz parçasına atlayın. Su çekildikten sonra yüksek yere koşuyoruz. Suya kapılmamak için bu alana doğru zıplıyoruz. Vardığınızda burada biraz bekleyin, sonra taş sütununu yakın. Su çekildiğinde o yüksek yere koşuyoruz.
Vardıktan sonra biraz bekleyin. Ardından bu şekilde bir sonraki yüksek yere gidin. Su çekildiğinde taş sütununu yakın. En son olarak aşağıdaki buz parçasına doğru kayın ve kenarına gelince hafifçe zıplayarak üzerine çıkın. Önünüzdeki alan görünmeye başladığında dışarı doğru zıplayarak taş sütununu yakın ve sonra diğer taş sütununa doğru ilerleyin. Su geri çekildiğinde son olarak yüksek yere çıkın. Su çekilince atlayarak son noktaya ulaşın.